Hadi be. Hadi başla. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Herkesin çok sevdiği bir çekiliş. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gün batımı tilkisi çekilişi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada yeni gelen şeyler gelmiş. Bir yeni gelen şeylere de bakacağız. Ama ilk başta ben çekilişle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki gün batımı şeye gelmiş arkadaşlar. Göstereyim hemen. Rainbow High şeyleri de gelmiş. Jacqueline'inki gene mi geldi? Jacqueline gitmemiş miydi? Bilmem. Neyse arkadaşlar bu gelmiş. Gördüğünüz gibi bundan size alacağım ve şey yapacağım arkadaşlar. O zaman geçelim. <clears throat> Bu arada çok büyük hayran diyen birisi geldi. Arkadaşlar videodayım. Şu anda hemen video oyunu diyorum arkadaşlar ve videoya çıktın. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız videoya çıktı. Sen kimsen yorumlara yazabilir misin? Bu videoyu izliyorsan yorumlara yaz. Evet, şu anda kalp yapıyoruz. O da bana kalp yapıyor. Çok tatlı bir takipçimiz arkadaşlar. Evet, bu arada videoda olduğum için gerçekten çok özür dilerim. Videoda olduğum için çok seni gösteremeyeceğim. Ben hesaba gireceğim arkadaşlar. Şunu almak için. Gün batımı tilkisi. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gün batımı tilkisini aldık. Ve ben sizlere bunu çekiliş yapacağım. Arkadaşlar bu arada bana gün batımı tilkisi verebilecek varsa lütfen versin. Ben çok istiyordum ama size çekiliş yapacağım arkadaşlar. Yani sonuçta ben ne yaparsam, bende ne varsa ben size genellikle veriyorum, çekiliş yapıyorum. Arkadaşlar bu değerli diye duydum, bu yüzden yapıyorum. Çekiliş. Evet arkadaşlar, şimdi bu takipçimiz de çıktı videomuza. Şimdi arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gün batımı tilkisi hem de bebek arkadaşlar. Burada bana gün batımı tilkisi hediye olarak verebilecek var mı? Lütfen arkadaşlar, lütfen. Varsa verebilir misiniz? Gerçekten çok istiyorum. Çok seviyorum ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çekilişin şartları kanalıma abone olmak, like atmak, bu videoyu arkadaşınıza ya da kanalımızda paylaşmak arkadaşlar. Eğer paylaştıysanız da kanalımda paylaştım bakabilirsin deyin. Eğer arkadaşlar WhatsApp'tan birisine gönderdiyseniz, bir arkadaşınıza gönderdiyseniz de arkadaşıma gönderdim yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ve en önemlisi tabii ki abone olmak ama arkadaşlar like atmak bir de, ama en önemlisi de arkadaşlar bir de adınızı kodunuzu yazmak. Adınızı kodunuzu yazmayan arkadaşlar almayacağım çekilişe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve bana da gün batımı tilkisi verebilir misiniz? Lütfen arkadaşlar, çok istiyorum. Lütfen lütfen. Gerçekten çok seviyorum ve ben bunu size vermek istediğim için size vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar ve kaçta açıklanacağını da söyleyeyim. 4000 abonede açıklanacak arkadaşlar. 4000, 4000, 4000. Bence 4000 olmaya çok yaklaştık ya. Biz hemen oluyoruz arkadaşlar. Bütün arkadaşlarınıza abone olun. Lütfen abone olur musun arkadaşım bu kanala derseniz arkadaşlar belki de bana abone olurlar. Eğer aramızdan bu videomu izleyip de ünlü olan birisi varsa lütfen beni kanalında paylaşabilir mi? Arkadaşlar siz gerçekten paylaşana çok teşekkür edeceğim. Ben zaten arkadaşlar eğer beni paylaşan olursa onu takip edeceğim. Ben de onu destekleyeceğim arkadaşlar. Ünlü birisi varsa beni paylaşabilir. Atıyorum burada 5000 abone, 14.000 abonesi olan varsa ben bakıyorum arkadaşlar. Çok kez beni böyle kreatörler falan takip ediyor arkadaşlar. Ben görüyorum. Mesela beni kreatörlerden birisi takip ediyor. Genellikle çoğu kişi ben bayağı abonesi olanlar takip ediyor. Mesela 61 bin abonesi, şu an 145 bin aboneli olan kişi falan da beni takip ediyor arkadaşlar. Yani beni kanallarınızda eğer izliyorsanız paylaşabilir misiniz? Lütfen arkadaşlar. Gerçekten. Ünlü olmayan kişiler de paylaşabilir. Onlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her zaman beni paylaşan kişilerin arkasındayım. Destekliyorum onları. Ve arkadaşlar yeni gelen şeylere geçelim. Evet arkadaşlar bir gitar gelmiş. Çok güzel gözüküyor. Direkt almak istiyorum. Bu şeyde param bitebilir arkadaşlar. Aldık. Davul da aldık. Ve arkadaşlar bunlar altına gelmiş. Ve şundan aldık arkadaşlar. Tam benim tarzım ya. Çok güzel. Anlaması lazım. Tam benim tarzım. Tamam. Sen 15.000'e şunu alalım. Ya şunu 42 TL alsak daha mantıklıydı ya. Param bitiyor. Ben çok zor biriktirdim arkadaşlar. Eğer süremiz yeterse para da biriktirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar her şeyden alıyoruz şu an gözlerinizin önünde. Bir dakikada alıyorum ama hani bir dakikada alırken bir param bitiyor ya. Çok üzülüyorum gerçekten arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi. Aa, açık göbekli şey gelmiş. Çok istiyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar 2200 al. Oh!
206 bin para mı? Nasıl ya? Arkadaşlar benim 400 bin param falan vardı. Nasıl 200 bin param gitti? Ya bak uf, çok strese girdim şu an. Cidden çok strese girdim. Arkadaşlar şuradaki bütün şeyleri alayım da param çoğalsın. Ya of. Sırf arkadaşlar size videoda göstermek için, çekmek için böyle şeyleri çabalıyorum. Yani param falan da bitiriyorum arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi. Gün batımı tilkisi de verebilecek varsa lütfen versin arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar o kıyafetleri deneyelim hızlı bir şekilde. Bir dakika, kendimizi bir çıplak yapalım, öyle deneyelim arkadaşlar. Şimdi yaptık. Ve dünya çok heyecanlıyım, bir şey söyleyeyim. Acaba nasıl olacak? <gasps> Çok güzel. Bununla çok güzel kombinler yapılır bu arada. Bu saçın bedava, neredeyse bedava satılması çok güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Böyle bir saç yani. Böyle bir saç nasıl yani? Bir de arkadaşlar neyimiz varmış? Gözlüğü bir çıkartalım. Vay arkadaşlar. Admin neler yapıyorsun sen ya? Çok güzel. Bu da erkekler olan için ben açıkçası sevdim arkadaşlar. Ama erkekler sever mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde gitarımızı deneyeceğiz. Ama öncelikle şu gün batımı tilkisini ben kapatmamış mıydım? Bir daha kapatalım. Aa, gitmiyor, kaldı burada. Arkadaşlar beni bunun yanından almak bunu benden almak isteyen varsa beni 4000 abone yapın da alın beni bunu benden ya. <laughs> Gitmiyor arkadaşlar. Engelliyor beni ondan ama çok istiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi hemen aşağı inelim. Yeni ne varmış? Zaten yeni bir şey olunca gözüküyor. Evet arkadaşlar, gitara bakın, ses nasıl acaba? Çok güzel arkadaşlar, şarkı sesi falan. Çok beğendim. Çok güzel. Şuna bakalım. Arkadaşlar böyle bir ekip oluşturalım beraber. Bir müzik ekibi arkadaşlar. Müzik ekibime katılmak isteyen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar, ayrı bir şekilde. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir müzik ekibi kuruyorum. Adı ne olsun?
İstanbul Müzik. İstanbul Müzik olsun arkadaşlar da. İstanbul Müziğe katılmak istiyorum da ayrı bir şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Müziğe katılmak istiyorum. Arkadaşlar müziğe katıldığınızda beraber sizlerle müzik çalarız. Çok güzel olur. Konserler veririz arkadaşlar ya. Çok güzel olur. Böyle her yeri toplarız. Arkadaşlar bazılarında müzik çaldırmam. Bazıları da bizi izler, seyirci olur. Bazılarıyla ben seyirci olurum. Bazılarını şey yaparız arkadaşlar. Öyle şeyler yapabiliriz. Ayrıcalı olarak. Arkadaşlar o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.